Bölümümüz, e, ikinci bölümümüz Alex'in itaat ve e, disiplin eğitiminden bahsedeceğim. Bu köpekler dediğim gibi ilk önce e, itaat sektöründe bu köpeklere yapmanız gereken şu. E, hayır cümlesinin, kelimesinin neye ifade ettiğini öğrenmek zorunda bu köpekler. Çünkü dediğim gibi asi bir karakterde olduklarından dolayı e, itaatin temelinde sizi sayması gerektiğini, sizin onun patronu olduğu gerektiğini göstermek gerekiyor. Şimdi iki komut vereceğim köpeğime. Otur. Otur dediğimde köpeğim oturuyor. Aferin oğlum. Seveceksin böyle. Alex gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Ve şu anda köpekten uzaklaşıyorum. Bu köpek şu anda sesimi alıyor mu? Bu köpek şu anda şu hareketimden dolayı e, gelecek. Otur. Hayır, bekle. Bekle. Bu köpek kendini e, buradan kaldırması için, hayır. Kendini kaldırması için benim şu hareketimi yapmam gerekiyor. Gel oğlum. Otur. Bekle. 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 Aynen mesafeyi açıyorum. Bekle. Bekle oğlum. Bekle. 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 Mesafeyi açıyorum. Mesafeyi açıyorum. Daha uzaklaşacağım. Şimdi bekle oğlum. Ee, ses komutu sürekli konuştuğumdan dolayı köpek biraz bocalıyor. Bekle. Ben böyle açıldıkça da açılayım. Bu köpek hareket etmeyecek. Bekle. Gel oğlum. Otur. Aferin oğluma. Dediğim gibi kurzhaar köpeği e, diğer av köpeği türlerinden daha e, zor bir eğitimi olan bir köpektir ama daha sadıktır. Aynı zamanda bekçi kabiliyeti vardır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.